Merhabalar efendim, ben NurGüL. Kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hoşaf tarifiyle sizlere geldim arkadaşlar. Ee, Türkiye'den geleceğimde anacığım e, kendi elleriyle hazırlayıp kuruttuğu kayısı, erikleri e, hoşaf yaparak değerlendirmek istedim. Yapmışken de sizlerle tarifimi paylaşmak istedim. Karışık hoşaf tarifimiz için gerekli olan malzemelerimiz yaklaşık bir avuç kadar kayısı kurusu, bir avuç kadar erik kurusu, bir bardak kadar kuru üzüm arkadaşlar kullandım. Evet, böyle bir kabımızın içerisine alıyoruz. Öncelikle ön işlem yapacağız. Meyve kurularımızın üzerine ılık su döküyoruz ve yaklaşık on beş yirmi dakika beklemeye bırakıyoruz yumuşaması için ve bu koyu rengini bırakması için. Daha sonrasında güzelce birkaç sefer yıkıyoruz lavaboda ve tenceremize alıyoruz. Üzümleri de aynı şekilde arkadaşlar birkaç sefer yıkadım ve e, tencereme aldım. Evet, suda bekletelim ki o sarı renklerini bıraksın. Üzerinde toz falan varsa o şekilde de onlar da gitmiş oluyor. Evet, yıkamış olduğum meyvelerimi tencereme alacağım. Yaklaşık üzerine bir buçuk iki litre kadar su ilavesi edeceğim ve e, kaynamaya bırakacağım. Evet, ilk etapta bir buçuk litre kadar e, su ilavesi yaptım. Daha sonra ocağa alıp kaynamaya bıraktım. Daha sonrasında bir yarım litre daha su takviyesi yaptım arkadaşlar. Evet, bu şekilde kaynamaya bıraktım. Kaynadıkça meyvelerimiz daha da bir yumuşayacaktır. İstediğiniz yumuşaklığa geldikten sonra damak tadına göre şekerle tatlandırabilirsiniz. Ben yaklaşık yarım su bardağı kadar şeker takviyesi yaptım. Ee, bu aşamada üç dört tane de karanfil ekledim. Aromasını versin, koku olsun diye. Dilerseniz tarçın da ilave edebilirsiniz. Tercih size kalmıştır.
Evet. Yaklaşık e, arkadaşlar on sekiz dakika bu şekilde kaynattım. En son etapta şekerini verdim. Evet. Artık ocağın altını kapattım ve soğumaya bıraktım. Servis için hazırdır arkadaşlar. Soğuduktan sonra buz gibi serin serin içebilirsiniz hoşafınızı yemeklerden sonra. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayalım lütfen. Paylaştığım tariflerim sizlere bildirim olarak gelsin. Farklı tariflerde tekrardan görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.